Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda davet sofralarınıza yakışır çok güzel bir ara sıcak tarifiyle geldim. Mantar dolması tarifi. YouTube kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Mantar dolmanın yapılışına geçelim. Şöyle temizlediğim, yıkadığım mantarları saplarından kopartıp mantarları soyuyorum. Daha sonra saplarını çok küçük olacak şekilde doğruyorum. Bu arada diğer malzemeleri de çok küçük bir şekilde doğrayıp bir kenara aldım. 1 adet sivri biber, 1 adet kapya biber, 1 adet orta boy soğan, 1 diş de sarımsağı doğrayıp kenara aldım. Tavamın içerisine yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Ardından mantarları ve diğer sebzeleri ilave ediyorum. Yaklaşık 5 dakika kadar soteliyorum. İçerisine yarım çay kaşığı karabiber, damak tadınıza göre de tuz ilave edebilirsiniz. 1-2 dakika daha kavurduktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Bir tabağın içerisine şöyle beyaz peyniri bir çatal yardımıyla eziyorum. Kibrit kutusu kadar beyaz peyniri eziyorum. Bu arada tuzsuz peynir kullandım. Şöyle güzelce ezdikten sonra içerisine 2 demet çok küçük doğranmış maydanozu da içerisine ilave ediyorum. Sotelediğimiz biberleri içerisine ilave edip karıştırıyoruz. Mantarların içerisini dolduruyoruz. Hafif bastırarak dolduralım.
Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ilave ediyoruz. Son olarak birkaç küçük parça tereyağı da içerisine ilave edip önceden ısıttığım 200 derecede fırında kızarana kadar pişiriyorum. Ve mantarlar hazır, servis tabağına alalım. Şöyle sizlere kıvamını da göstereyim. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğenip abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.